Arkadaşlar merhabalar, ben Hülya, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün karşımda görmüş olduğunuz ile e, tarot kartlarım ve melek kartlarım var canlarım. Şöyle bir açılım yapmak istedim. Bakalım aklımızdaki kişi ya da hayatımızdaki kişi ya da şu anda ayrı olduğumuz kişi bizimle alakalı neler düşünüyor? Onu merak ediyoruz değil mi? En çok onu öğrenmek isteriz hayatta. E, ya da bu ilişki nereye gidiyor? Bir bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Önce normal klasik tarot kartlarımızla bir açılım yapacağım. Daha sonra ise melek kartlarımıza bakalım şu anda ne gibi adımlar atmamız gerekiyor, neler yapmamız gerekiyor diye ufacık bir soru sorup ufacık bir melek kartlarımızla da açılım yapacağım canlarım. Bu arada videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ee, kanalımın büyümesi için yapmanız gereken tek şey bu aslında. Beni desteklediğinizi bu şekilde gösterebilirsiniz. Ee, yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada ben videoya başlamadan önce iki kartlarımı da karıştırmıştım. Ama yine ufak bir karıştırmak istiyorum. Bir de canlarım size şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela videoyu açtınız, bir yerde denk geldi karşınıza, açtınız. Ee, mesela ben bir cümle söyledim ama deva-, o cümle size uymadı. Lütfen devamını da izlemenizi öneriyorum videonun. Dediğim gibi bu kişiye özel bir açılım değil, kolektif bir fal olduğu için on tane şey söylüyorsam onu da size uymayabilir. Bakın lütfen izlemeye devam ediniz o yüzden. Mutlaka bir yerden yakalayacaktır sizinle alakalı şeylerde. Kendinize uygun olanları açıp onları aldım, kabul ettim, diğerlerini evrene geri gönderim, gönderdim şeklinde yorumlarsanız en hayırlısı olur sizin için diyorum. Bakalım hayatımızdaki kişi bizimle alakalı neler düşünüyormuş, ne gibi planları varmış. <clears throat> Şu ikisi geldi. Bakalım bakalım bize kartlarımız neler söyleyecek. Bu arada siz de bu arada kartlarıma rezone olun arkadaşlarım. Güzel enerjilerinizi gönderirseniz çok mutlu olurum. Evet, bir beyefendi çıktı zaten direkt. Hmm. Bakalım bakalım neler var buralarda.
Ben tabii ki de eril veya dişil diye enerji almadım. E, beni izleyen daha çok hanımefendiler olduğunu düşündüğüm için aslında dişil enerjiyi e, baz alarak açmıştım ama zaten direkt de ilk kartımızda bir prens çıktı. Bir tane de fazla kart açmışım. Bunu da daha sonra açacağız, yorumlayacağız canlarım. Bakalım ne çıkacak. O yüzden onu da şöyle bırakalım. Evet, dediğim gibi ben e, eril ya da dişil enerji olarak e, açmamıştım aslında ama direkt e, dişil enerjiyi yorumlarsak E, hayatınızdaki beyefendiyle, hayatınızdaki kişiyle, aklınızda olan kişiyle bu aralar ufak tefek sorunlar yaşamışsınız. Şöyle ki aslında bu böyle bir anlık olan bir şey değilmiş. Ufak tefek olan şeyler varmış ama bu yakın zaman içerisinde e, hatta vakit vermem gerekirse ikili bir vakitte şöyle olabilir. iki hafta önce olmuş olabilir, iki saat önce olmuş olabilir, iki saat iki dakika önce olmuş olabilir. Dediğim gibi eğer benim videomu ne zaman açıp izlediyseniz o zamanı kapsamaktadır zaman kavramı. Onu da belirtmek istiyorum. Dediğim gibi ikili bir vakitte artık yollarınızı ayırma kararı değil ama e, biraz böyle kalpler kırılmış, bir şeyler e, hani bardakta su taşmış artık sizin için. Bir şeylerin olamayacağını e, öngörmüşsünüz. E, yıp-, sizi yıpratan çok fazla şey olmuş. Dediğim gibi ama tek bir olay değilmiş o. Ben size diyemem ki tek bir olaydan dolayı artık yollarınızı ayırma kararı almışsınız. Hayır, bu e, birkaç tane olaylar olmuş. Bir tane de değil dediğim gibi. Siz e, bu ilişki için özellikle dişil kişi, sizin, size sesleniyorum. Siz bu ilişki için çok çaba sarf etmişsiniz. Çok çalışmışsınız. Çok emek vermişsiniz. E, çok fazla çalışmışsınız yani. Aslında karşıdan da e, eril kişiden de bunun karşılığını alamamışsınız. Bundan dolayı da e, bu sizin hani derler ya bardağı taşıran son damla olmuş diye. Evet, bardağı taşıran son damla olmuş. E, bu beyefendi şu an normalde normal hayatına gayet rahat tavırlı biri. Siz biraz daha böyle tez canlı, hemen her şey olsun tavrında diyen bir kişisiniz. Ama size şunu söyle, söylemeliyim. Bu ilişki bitmiş mi derseniz hayır, bu ilişki bitmemiş. Bu ilişkinin bağları kopmuş gibi görünse de aslında görünmeyen bağlarınız hala kuvvetli. Yani siz bir ayrılık konuşması yapmış olabilirsiniz veyahut yapmamış da olabilirsiniz. Sadece bu aranızda bir dargınlık, kırgınlık da olabilir. Ama size şunu söylemek istiyorum. Aranızdaki bağlar kopmamış. Yani tam anlamıyla bitip siz yolunuza, o yoluna devam etmemiş bu ilişkiden sonra. Hala üzülüyorsunuz, hala kırılıyorsunuz. Belki de zaman zaman hala ağlıyorsunuz. Size onu söylemeliyim çünkü hala kafanızda oturtamadığınız bazı şeyler var. Bir de kendinizi bu olaydan sonra, bu ilişkiden sonra biraz etrafı kapatmışsınız. Daha az konuşur, daha az gülen, daha az yiyen, daha az mutlu olan bir kişiye bürünmüşsünüz. Yani kendinizi dış etkenlere tamamen kapatmışsınız. Ha, siz böylesiniz ama bakalım e, karşı taraf eril kişi de ne yapıyor? Bakın zaten iki yerde de e, eril kişi çıkmış. Yani Ee, sizin üzüldüğünüz gibi aslında karşı taraf da üzülüyor ama size bunu ne kadarını belli ediyor? Orası muamma. Şöyle ki ben e, aranızda şöyle söyleyeyim size, net bir tarih vermem gerekirse Mart'ın dördünden on beşine kadar hem siz hem karşı taraf biraz sivri dilli olacak. Aranızda kötü konuşmalar geçecek. Bağırış, çağırış, kavgalar, tartışmalar devam edecek. Bakın lütfen tekrar altını çizmek istiyorum. Mart'ın dördünden on beşine kadar aranızda evet konuşmalar geçecek. Hatta şöyle de olabilir. E, hızınızı alamayıp, sinirinizi, öfkenizi atamayıp tekrar bir e, işte bağırış, çağırış, kavga telefonları olabilir. Kavga görüşmeleri olabilir ama e, Mart'ın on altısından sonra ilişkiniz düzelecek. Bakın Mart'ın on altısından sonra ilişkiniz düzelecek. Şöyle ki aranızda daha sakin konuşmalar geçecek. Birbirinizi daha anlayış, e, anlamaya yönelik konuşmalar geçecek aranızda. E, karşı tarafta siz de çok mutlu olacaksınız bu konuşmalardan dolayı. Bakın burada da zaten direkt kupa prensi çıkmış. Yani artık e, siz kendi aranızdaki sorunları halletmeye çalışacaksınız. Hatta ve hatta halletmeye yönelik adımlarını büyük bir şekilde atacaksınız. E, özellikle karşı tarafın size olan yoğun ilgisini göreceksiniz ayın Mart ayının on altısından sonra diyorum. Bir de canlarım, e, siz dediğim gibi aslında çok tutkulu, çok sevgi dolu, çok aşk dolu bir ilişkiymiş bu. Öyle başlamış, öyle devam etmiş. Arada ufak tefek sıkıntılar, kavgalar, tartışmalar olmuş ama dediğim gibi ayın on altısından sonra, Mart'ın on altısından sonra ben e, ilişkinizin düzeleceğini, dolu dizgin devam edeceğini düşünüyorum. Ama e, diş, eril kişiden dolayı size bir kızgınlık var. Yani belki haksızlığa uğradığınız için, size yani çok fazla konuştuğunuz için, çok tepki verdiğiniz için kızgın ya da başka olaylardan ötürü eril kişinin dişil kişiye karşı bir kızgınlığı var. Yenemediği bir kızgınlığı var. Böyle e, yani öfke ateşiyle yanıp kavruluyor desem yeridir gerçekten. Ama e, belki de size daha çok bağıracak, yani bağıracak derken daha çok bağırmalı kavgalarınız olacak. Yani şöyle o ateş, o alev bir harlanacak, daha sonra da sönecek. Aşkınız da aynen bu şekilde. O kavgalardan, e, o tartışmalardan sonra hararetlenecek aranız ama yavaş yavaş sönmeye başlayacak. İşte asıl o zaman sizin hayatınıza, sizin aşkınıza bahar mevsimi, e, yaz mevsimi gelecek diyebilirim. Sizi çok güzel günler bekliyor. Çok güzel zamanlarınız olacak bu kişiyle beraber. Çok daha mutlu olacağınız bir ilişkiye ulaşabileceğinizi düşünüyorum, görüyorum ben. Ee, dediğim gibi ilişkiniz son sürat devam edecek. Hatta ve hatta, hatta etrafınızda sizi kıskanan gözler olacak. Sizin arkanızdan konuşmaya devam eden kişiler olacak. Ee, dediğim gibi Şunu da söylemem gerekirse eril kişinin arkasında duran, e, etrafında dolanan bir erkekten de bir yardım gelecek. Belki o sizi barıştırmaya yönelik bir yardım yapacak olabilir. E, o onunla konuşup bak sen yanlış yapıyorsun, hatalısın ya da ara, konuşun, siz birbirinizi seviyorsunuz gibi. Eril kişinin etrafından yine bir eril kişi, yani bir erkek, e, hayatınızdaki erkeğin etraftaki bir erkekten de ilişkinizle alakalı bir yardımda bulunacaksınız, isteyeceksiniz ya da o kişi direkt size bu, bu şekilde bir yardımda bulunacak. Şu kartımızı çok merak ettim. Bunu da açmak istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar. E, hayatınızdaki şu an aklınızdaki olan kişi e, aslında şöyle kavgadan uzaklaşıp, kavgadan, gürültüden uzaklaşıp daha sakin olan yerlere, yani daha bir sakinliğe, daha bir huzura gitmek istiyor. Ama şöyle de düşünebilirsiniz. Şunu da altına çizmek istiyorum. Hayatınızdaki eril kişi şu anda sizi aramıyor olabilir, görüşmüyor olabilirsiniz. Resmen bir ölü taklidi yapıyor da olabilir. Ama siz, size şunu söyleyeyim, bakın. Sessiz sessiz adımlarını atıyor bu kişi. Sessiz sessiz derinden derinden gitmek istediği yere gidiyor. Yani size şu, yani bu kart bize şunu söylemek istiyor. Evet, ben seni şu an aramıyor olabilirim. Evet, seninle görüşmüyor olabilirim ama bakın ben hala sessiz sessiz senin peşindeyim. Seninle alakalı her şeyin içinde ben varım aslında diyor bu kart. Yani eril kişi sizi aramıyor, sizinle görüşmüyor. Belki size kötü sözler söylüyor olabilir ama bakın e, hala aklında, kalbinde bir yerinde siz varsınız. Sizi atamamış. Eğer kafanızda, e, kalbinizde böyle düşünceler varsa lütfen bunu atmanızı öneriyorum ben. Dediğim gibi bu ilişkinin sonu ayın on altısından sonra, yani Mart ayının on altısından sonra daha da güzel bir ilişki olup aranızdaki sıkıntıları aşabileceğinizi öngörüyorum ben canlarım. Dediğim gibi. E, bu tarotu, tarot kartlarına böyle yorumlayalım. Melek kartlarımızı soralım. Bakayım bundan sonraki adım ne olacak? Ne yapmamız gerekiyor? E, acaba biz mi aramalıyız? Karşı taraftan mı bir arama gelmesini beklemeliyiz? Ya da ilk adımı biz mi atmalıyız? Ne yapalım? Bir melek kartlarımıza soralım, değil mi? İlk adımı kim atsın? Ne yapsın? Ya da ne yapmamız gerekiyor şu an? Bakalım kartlarımız bize diyecek mi acaba? Sen ara, sen git ya da dur bakalım, sessize dur. O bir arasın mı diyecek acaba bize? Ne diyecek? Evet. Canlarım bakın melek kartlarımız bize ne diyor? Diyor ki dişil kişi sen biraz dur bakalım. Bir dur. Erilden bir sana bir ışık gelsin. Bir mesaj gelsin, bir arama gelsin. Sen bir dur yerinde diyor.
Eğer diyor gerek görürsen ki sen onu ara zaten. Sen mesaj at ya da o sana aradığı zaman, seni aradığı zaman, sana mesaj attığı zaman gerek duyarsan dönüş yap. Yani senin kalbini okşarsa, sana güzel şeyler söylerse, seni mutlu etmeye çalışırsa ya da o hisleri, o düşünceleri ondan alırsan o şekilde ara. Yani sen şimdi dur bakalım diyor, arama. Sen bir yoluna devam et. Sen bu yolda, çizdiğin bu yolda devam et. Sessiz kalıyorsan sessiz devam et. İşine gücüne baktıysan, kendine yeni bir hayat çizme aşamasındaysan onlara bir devam et. Ama diyor bu kişi dönecek sana. Bu kişi arayacak. Çünkü ışık var hala. Bakın ışık var. Direkt ışık kart çıkmış. Yani size karşı bir ışık yakacak bu eril kişi. Ama diyor sen önce onun ışık yakmasını bekle, o zaman git diyor. Melek kartlarımız da bize bugün bunları söyledi. Ee, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Bu benim için gerçekten çok önemli. Kanalımın büyümesi için çok önemli dediğim gibi. Ee, umarım ki sizin hayatınıza ufacık da olsa bir dokunuşta bulunabilmişimdir. Instagram'dan da takip etmek isterseniz Fal T V üç yazarak e, beni Instagram'dan, Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Oradan da e, daha fazla gün içerisinde postlar paylaşıyorum. Oradan da konuşma imkanımız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.